Merhaba, Hüsnüzan Durağı'na, o küçücük ama nefes aldıran sığınağımıza hoş geldiniz. Bugün şöyle karşılıklı birer kahve içiyormuşuz gibi konuşalım istiyorum. Sesim sana nerede ulaşıyor bilmiyorum. Belki kalabalık bir otobüstesin, belki akşamın sessizliğinde elini bir bardak çayla camdan bakıyorsun. Nasılsın? Ama öyle lafın gelişi değil. Gerçekten nasılsın? Kalbin nasıl? Farkında mısın? Dünya çok hızlı. Hatta bazen dur demek isteyecek kadar, başımızı döndürecek kadar hızlı. Sabah gözümüzü açar açmaz o meşhur cam ekrana dokunuyoruz. Bildirimler, haberler, başkalarının ne yediği, nerede gezdiği, daha ruhumuz yataktan kalkmadan zihnimiz dünyanın öbür ucundaki bir gürültünün içine hapsoluyor. Değerli dinleyenim. Sorun şu ki kalbin bir ritmi var. Ama bu dünyanın ritmi kalbimize çok ağır geliyor. Kalp yavaşlık ister. Kalp derinlik ister. Oysa biz onu saniyede onlarca görüntünün geçtiği bir maratona zorluyoruz. Haliyle yoruluyoruz. Modern dünya bizi hızla terbiye etmeye çalışırken biz en çok sükuneti kaybediyoruz. Bugün biraz bunu konuşalım. Kalbimizi o dijital gürültüden nasıl çekip çıkartırız? Biraz dertleşelim istiyorum. Bak, hepimizin elinde o sihirli aynalar var. Akıllı telefonlar. O aynaya bakarken aslında kendimiz değil, başkalarının vitrinlerini izliyoruz. Ve sonra ne oluyor biliyor musun? Yavaş yavaş bir nimet körlüğü başlıyor üzerimizde. Şimdi dürüst olalım. Başkasının tatil fotoğrafına bakarken kendi evindeki o huzurlu sessizliğin kıymetini kaçırıyor musun? Başkasının yeni aldığı bir eşyayı görürken senin elindekinin şükrünü mü unutuyorsun? İşte dijital gürültü tam olarak bize bunu yapıyor. Bizi sürekli eksik olduğumuza inandırıyor. Daha fazlasına sahip olmalısın. Daha çok gezmelisin. Daha çok görünmelisin. Oysa hayat ekranlarda gördüğümüz o parlak karelerden ibaret değil. Kimse ağlarken fotoğraf paylaşmıyor. Kimse mutfağı dağılmışken ya da ruhu daralmışken işte benim hayatım demiyor. Biz başkalarının en iyi anlarını kendi hayatımızın mutfağıyla kıyaslıyoruz. Bu haksızlık değil mi kalbimize?
Bu sürekli izleme hali bizi kendimize yabancılaştırıyor. Başkalarının hayatını röntgenlemekten kendi kalbimizin sesini duyamaz hale geliyoruz. Bir düşün, en son ne zaman sadece oturdun ve hiçbir ekrana bakmadan kendi nefesini dinledin? Ne zaman bir kuşu sadece tweet atmak için değil de gerçekten Allah ne güzel yaratmış diye izledin? Hüsnüzan Durağı'nda hep söylediğimiz bir şey var. Güzel bakmak, güzel görmeyi gerektirir. Ama sürekli başkasının bahçesine bakmaktan kendi bahçemizdeki çiçeklerin susuzluktan boyun büktüğünü fark edemiyoruz. Kıyas, mutluluğun hırsızıdır derler. Dijital dünya ise bu hırsızı her an cebimizde taşımamıza neden oluyor. Kalbimizdeki o derin boşluk var ya, işte o boşluk daha fazla veriye, daha fazla görsele dolmuyor. Aksine gürültü arttıkça o boşluk daha da büyüyor. Peki biz ne yapacağız? Bu dünyadan elimizi eteğimizi tamamen mi çekeceğiz? Elbette hayır. O gürültünün içinde sessizlik durakları inşa etmemiz şart. Sana bir hikaye anlatmak istiyorum. Hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o büyük davet başlamadan önce Mekke'nin gürültüsünden kaçıp Hira'ya sığınırdı ya. Bir düşünelim. Neden Hira? Neden o sarp dağ? Neden o dar mağara? Çünkü bazen insanın en büyük hakikatleri duyabilmesi için dünyanın sesini tamamen kısması gerekiyor. Vahiy o sükunetin üzerine indi. Kalp durulmadan hakikat o aynaya yansımaz çünkü. Değerli dinleyelim. Bizim her gün bir Hira'ya ihtiyacımız var. Fiziksel olarak bir mağaraya gitmemiz gerekmiyor belki. Ama zihinsel mağaralarımıza, o sükunet duraklarımıza ihtiyacımız var. Gel, bugünden itibaren seninle bir anlaşma yapalım. Gün içinde sadece on dakika, sadece on dakika telefonunu başka bir odaya bırak. Televizyonu kapat, radyoyu sustur. Çayın demlenirken o çıkan sese odaklan. Ya da sadece pencereden gökyüzüne bak. Hiçbir şey üretmek zorunda değilsin. Hiçbir yere yetişmek zorunda değilsin. Birine cevap vermek zorunda değilsin. O on dakikalık sessizlikte kalbinin atışını duyacaksın. Belki önce bir huzursuzluk gelecek. Acaba ne kaçırıyorum diyeceksin. Ama sonra o dijital toz duman yere inecek, su durulacak. İşte o an sahip olduğun ama gürültüden göremediğin nimetler bir bir belirecek zihninde. Şükür dediğimiz o şifa ancak o sessizlik anlarında kalbe misafir olur. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin o sükunetinden alacağımız çok ders var. O kalbini Allah ile meşgul ederek dünyanın doğa, gürültüsünden kurudu. Biz de dijital gürültüyü zikirle, tefekkürle ve en önemlisi bilinçli bir sessizlikle alt edebiliriz. Manevi odaklanma dediğimiz şey aslında hayata dur deyip hay olanı hatırlamaktır. Hüsnüzan Durağı'nda bugünlük yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Ama ayrılmadan önce sana küçük, ufacık bir ödevim var. Bu podcast biter bitmez kulaklığını çıkar veya telefonunu kenara koy. Hemen başka bir şeye geçme. Şöyle bir arkana yaslan. Üç derin nefes al. Ve bugün sahip olduğun ekranlarda olmayan üç tane güzelliği fısılda kendine. Evindeki huzur mu? Sağlığın mı? Yoksa şu an bu kelimeleri duyabiliyor olman mı? Seçim senin. Unutma, kalbin senin en kıymetli hazinen. Onu dijital gürültünün insafına bırakma. Arada bir Hira Dağı'na çekil ki sesin yankısı kalbinde hayat bulsun. Bir sonraki durakta yine aynı samimiyetle buluşmak üzere. O zamana kadar kalbine iyi bak, sükunetin bol olsun. Allah'a emanet ol.